Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hunt Showdown nedir? Nasıl oyunu kazanabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Yeni oyuna başlayanlar ya da oyuna başlamak isteyenler, ne yapacağını bilemeyenler bu videoyu izlerse memnun kalırlar. Oyuna başlarken elimizde iki adet silah bulunuyor. Haritanın köşelerinden başlıyoruz arkadaşlar. Herkes oyunda 12 kişi var. 12 kişi de haritanın dip köşelerinden başlıyor. Ortada kimse başlamaz. Onun haricinde ortada görmüş olduğunuz kırmızı çizgi var. Bu kırmızı çizgi iki tane boss var demek. Sağ tarafta o küçük alan kısmında bir boss var. Diğer tarafta ikinci boss var. Biz şimdi ufak boss'tayız. Küçük boss bu. Bunu aramaya gideceğiz. Elimizde hızlı ateş var. Bu aşağıda görmüş olduklarınız yetenekler. Oyun kazandıkça bu yeteneklere sahip oluyorsunuz. Karakteriniz ölene kadar bu yetenekler sizde kalıyor. Oyunda böyle ipuçları var. E'ye bastığınızda ipuçlarının yerleri mavi şekilde parlıyor. Bu ipucunu araştırdığımızda boss'un o alanı daralmış oluyor. Eğer boss buradaysa zaten direkt 3 yıldız oluyor. Biz ikinci boss'u arıyoruz. Sol üstte görüyorsunuz orada bir mavi nokta oldu. Mavi nokta ilk ipucuna baktık. Diğer ikincisine bakabilirsin diyor. Şu an ikinci ipucuya geldik. Hemen zombileri öldürelim. Burada hedefimiz boss'u bulmak. Boss dediğimiz büyük bir canavar var. O canavarı bulacağız. Öldüreceğiz. Defnedeceğiz. Ondan sonra tahliye noktalarından kaçacağız. Oyun bundan ibaret. Burada çarpı gösteriyor. Evet, ilk baktığım yerde de çarpı gösteriyor. Şu an sadece Madonna kaldı. Madonna yine şehir ismi. Bu kargalara dikkat etmeniz gerekiyor oyun oynarken. Bunlar ses yapıyorlar. Ürktükleri zaman uçuyorlar. Bunları da düşmanlar görebiliyor. Karga sesleri de yaklaşık bir köy öteden duyulabiliyor yani. Bir şehir öteden. Şu an boss'umuza gidiyoruz. Boss'un yeri belli. İki tane ipucuna baktık. Üçüncü ipucu yeri zaten boss'un olduğu yer. Başka bir bakacak yerimiz kalmadı ufak boss olduğu için. Boss'a gelmek üzereyiz. Evet, burada bir ördekler var. Ördekleri uçuralım. Sesini bir duyun. Evet. Bu sesi düşmanlar duyduğunda sizin yerinizi tespit etmiş oluyor. Eğer güzel ses kasarsa adam yerinizi bilir. Yani siz de tabii bu seslere dikkat etmeniz gerekiyor. Hani siz de sesi dinleyerek düşmanlarınızın yerini öğrenebilirsiniz. Oyunda sizin haricinizde 12 kişi var. Herkes bu boss'u arayıp savaş modunda ilerlemeye çalışıyor. Ne kadar sessiz olursanız sizin için o kadar avantajlı olur.
Evet, boss evine geldik. Bu boss'u istediğinizde 3 tane ipucu bakıp bulmak zorunda değilsiniz. Şansınızı artık. Belki doğduğunuz anda dibinizde de olabilir. Evet, boss'un burada olduğu sol tarafta gözüktü zaten. Beyaz yanıyor. Sesi de geliyor zaten. Evet, oyun amacı bu boss'u öldürüp bundaki ödülü alıp oyundan çıkış yapmak. Ben bunu hemen öldüreyim. Bosslar tehlikeli yaratıklar. Huyunu suyunu bilmezseniz sizi öldürebilir. Boss'un yakınındayken E'ye bastığınızda sol tarafta beyaz beyaz yanıyor, parlıyor. Eğer yakınınızda düşman varsa bu beyaz kırmızı renge dönüyor. Yakınınızda insan olduğunu, oyuncu olduğunu anlıyorsunuz. Şu an beyaz yanıyor. E'ye bastığımızda sol tarafa dikkat ederseniz beyaz bir parlama yanıp sönüyor orada. Boss'un kenarlarındaki kırmızı çizgiler de boss'un canı. O kırmızı çizgiler gittiğinde boss ölmüş olacak. Geldi vurdu bana bak. Ha, sağlam vurdu. Neredeyse öldürecekti. Oyunda 4 farklı boss var. Bize bu denk geldi. Buna kurdağa diyoruz. Buna vurdukça etrafından hediyeler atıyor. Patlayıcıyla vurduğunuzda atmıyor sadece. Ölmek üzere, canı oldukça azaldı. Benim canım da aşağıda görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir diş kaldı sadece. Hemen şunu göstermek için canımızı fullemiyorum. Evet, şu an bir diş olan canım boss'u defnettiğimde fullenecek. Eğer canınız azsa, öldüyseniz de bu can barlarınız azalıyor. Eğer can barlarınız azaldıysa boss'u defnettiğinizde bunlar aynı oyuna yeni başlamışsınız gibi sıfırlanır, fullenir. Şu an boss'umuzu öldürdük. Defnetme işlemi başladı. Sol tarafta görüyorsunuz %8, %9, %10. Bu %100'e kadar gidecek. Bu arada düşmanlar size saldırabilir, size pusu atabilir veyahut da size saldırmaya gelenlere orada bir iç savaş çıkabilir. Şu an iki boss olduğu için bizim etrafımızda kimse yok gibi gözüküyor. Ben yine de etrafı tuzaklayacağım. Kimse gelmezse benim için daha iyi olur. Bu videoyu hazırlamak çok daha kolay olacak. Düşman görmediğimizde oyunun amacını siz herkese öğretmiş olacağız. Şu an %24'te. Bu boss'tan çıkan ödülü oyunun haritanın köşelerinde çıkış noktaları var. Oraya getirip oyundan çıkmaya çalışıyorsunuz. Şu an %96 oldu, %97 oldu. Evet, %100 olduğunda ödülü göreceksiniz. Evet, şu an iki tane ödül verdi. Ödülü aldığınızda ruh bakışı diye bir özellik veriyor. Sol alt tarafta gözüküyor. 9 tane kaldı, bende birini kullandım.
Bu ruh bakışıyla etrafınızda insan varsa onu görebiliyorsunuz. İşte 9 kere kullanma daha hakkım var. Bir daha bakıyorum etrafa. Evet, kimse yok. Siz adamları görebiliyorsunuz ve sizin de üzerinizde yıldırım çakıyor. Yani siz ödülü aldığınızda yeriniz otomatikman biliniyor arkadaşlar. Herkes biliyor. Ona göre sizden ödülü almaya çalışıyorlar. Burada kaptı kaçtı mevzusu var. Yani herkes ödülün peşinde. Şu an büyük ödül diğer canavarda. Herkes o canavara gitmiş. Bizim olduğumuz canavarda, boss'ta kimseler yok. Rahat rahat buradan çıkışımıza gidiyoruz. Evet, tahliye noktasına geldik. Haritanın köşelerinde oluyor bu tahliye noktaları. Ortalarda falan kesinlikle olmaz. Haritanın köşesine gidip buradan oyundan çıktığınızda oyunu başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. Eğer oyundan çıkmazsanız karakteriniz çöpe gider. Oyundaki tüm insanları öldürseniz bile bu tahliye noktasından çıkmak zorundasınız oyunu bitirmek istiyorsanız. Oyunun içerisinde kaldığınızda, bu tahliye noktaları kullanmadığınızda oyunu kaybetmiş sayılıyorsunuz. İsterseniz hiç ödül almadan da bu tahliye noktalarından çıkış yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Oyunun içerisinde çeşitli ödüller var, kasalar var. Güzel bir şey bulursunuz, hoşunuza gider. Ulan dersin ödüle ihtiyacım yok, zaten alacağımı aldım. Etkinlik ödülleri falan oluyor. Tahliye noktasına gelir, ödülünüzle tahliye olursunuz. Yani burada amaç öldürmek ya da ölmek değil. Bu ödülleri alıp dışarıya çıkmak. Oyunun asıl amacı bu. Tabi sizin zevkinize kalmış. Şimdi biz çıktık, ne oldu? Elimize ne geçti? Evet, hunt doları diye bir dolarımız var. Bununla biz silahlar alabiliyoruz. Silahların hepsi paralı. Bu parayı da oyunun içerisinde ödül kazanarak biriktiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta almış olduğum ödüller var. Sol tarafta da toplam ödül yazıyor. Aldığım 1473 hunt doları toplamda 8000'e çıkmış bu aldığımla. İşte bu parayla da silahlar, aletler tüketilebilirler, alabiliyoruz. Onun haricinde oyunu kazandığımızda bize yetenek puanı veriyor. Bu yetenek puanlarıyla karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Bu karakter ölene kadar bu yetenekler bizde kalıyor. Şu an bir tanesini iptal ettim. Benim karakterim full. 15 tane yetenek alma şansım vardı. Hepsini aldım. Şimdi birini iptal ettim. Siz görebilmeniz için. Buradan bir tane yetenek alacağım. Elimde olanlar bunlar. Ne işe yarar dediğiniz zaman ruh çağıran kendinizi bir kere daha kaldırabiliyorsunuz. Yaban yüz aldım. Yaban yüz canavarları sizi duymasını engelliyor gibi çeşit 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 bir dünya özellik var. Bunları okuyarak zaten Türkçe hangisini kullanmak istediğinize karar verip o şekilde yetenekleri doldurabilirsiniz. İşte bu yetenekleri kazanmak için de oyun kazanmanız gerekiyor.